Allah doğruyu anlatmayı nasip eylesin. Allah ifade ederken Hazreti Mevlana'ya uygun ifadeler çıkmasını bizden nasip etsin. Ve şimdi lütfen Mevlana'ya dair ne hissediyorsanız gönlünüze davet edin. Ve Rabbim himmetiyle beraber sizin gönlünüze onun aşkını, muhabbetini indirsin. Türbenin oraya gittiğinizi düşünün. Kapıdan içeri girdiğinizi düşünün. Sandukasının önüne geldiğinizi düşünün ve oradayken ona nasıl seslenirdiniz, ona nasıl hitap ederdiniz? Malum aşıklar ölmez, hay ve dirilirler Allah'ın izniyle. Fehmedin, yaklaşmaya çalışın, fethedin. Adeta sandukanın karşısından size bakıyor ve tebessüm ediyor. Niye geldin buraya diyor. Ne istiyorsun diyor. Edeple gelen lütufla çıkar diyor. Edeple girin. Hangi lütuflara mazhar olacaksınız onları bir gönlünüze indirin. Şimdi derin bir nefes alıp gözlerinizi açın ve hep o duygularda kalmaya özen gösterin. Hazreti Mevlana Molla Hüdavendigar, yani bir molladır kendisi. Bildiğiniz sarıklı, bol pantolonlu. Ee, Şems gelene kadar medresede eğitim veren, hadis, fıkıh alimi ve Hanefi mezhebinin bir imamıdır kendisi. Bilmiyorum biliyor muydunuz ama bir Hanefi mezhep imamıdır kendisi. Ve Kübrevi tarikatının da halifelerindendir. Sema, Kübrevi tarikatının zikir modelidir. Hazreti Mevlana'nın icat ettiği bir şey değildir. Farklı bir versiyonunu Kübrevi tarikatının dervişleri zikrederken yaparlar, böyle kollar açık olduğu yerde dönerler. Hazreti Mevlana ömrü mübarek hayatında üç kere semaya durmuştur. Hazreti Şems'e tanışana kadar e, bu bilgileri neden verdiğimi birazdan tekrar dinleye girdiğimizde anlayacaksınız ki öncesinde siz de onu az önce tanımak için minik bir empati, bir fehmetme, bir içe dönme yaptınız. Ben de buradan size naçizane birkaç parça bilgi vereyim. Medresede çok ciddi bir alim, İçinde açılmayan kilitler olan, mutsuz, biraz huzursuz bir zat. Çok ciddi bir alim ve bilgisi gerçekten çok yüksek. Döneminin çok büyük mollalarının bile büyük saygısını gören bir zat. Öyle bir adam düşünün. Bu adam daha sonra aşık olup Demirciler Çarşısı'nda milletin deli demesine rağmen dönecek. Çok ciddi bir molla düşünün ki koskoca Konya eşrafı yürürken ayağa kalkar ve bir süre sonra bu adama deli diyecekler. Ayyaş diyecekler, sarhoş diyecekler. Öyle biri. Evlatları var, Sultan Veled var, diğer evladı var vesaire. İlk eşini kaybetmiş, ikinci bir eşi var. Çok birbirlerine düşkünler vesaire. Fakat eşi de seziyor. Ara ara da soruyor. Hüdavendigar benden mi memnun değilsin noktasına kadar geliyor bu iş. Ben mi seni üzüyorum noktasına kadar geliyor bu iş. O da diyor ki hayır. Aksine sen diyor benim gönül çiçeğimsin. Sen olmazsan ben hepten solarım. Eşine bu derece düşkün. Ve Allah'a niyaz ediyor. Ya Rabbi, evet ben diyor bir şeyler var bilmiyorum. Bana bu kilidi çözdürecek bir dost gönder. Aynı dua ettiği zamanlarda farklı bir yerde Şems de şöyle dua ediyor. Ya Rabbi belirli bir makama kadar getirdin. Burada kilitlendim kaldım. Bana bu kilidi açacak bir dost nasip eyle diyor. Onların ikisi bir süre sonra tevafuklar zinciriyle beraber Konya'da rastlaşıyorlar. Birbirlerine ciddi sorular sorup birbirlerini test ediyorlar. O soruları falan lütfen araştırın. Çünkü bu çok önemli. Oraya girersek hani orayı çok açmak uzun sürer. Ama biraz sizin merakınızda kalsın diye çok girmiyorum oraya özellikle. Daha sonra bu iki yaren günlerce odaya kapanır. Hatta öyle ki Hazreti Mevlana'nın eşi kapı kilidinin deliğinden izlemek zorunda kalır. Bu iki erkek içeride ne yapıyor günlerce diye. Ve şöyle görür onları, birbirlerine bakarken görür. Konuşmuyorlardır, sadece birbirlerine bakıyorlardır. Murakabe göz açıkken de yapılır ve baktığın her yerde Allah'ın cemalini seyretmeye denir öz itibariyle. Bizim şu an girizgahını yapmaya gayret ettiğimiz murakabe çok ön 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 bir çalışma.
Hele hele karşınızda bir Allah dostu varsa gözün içine bakarak artık onun derinliğinde kaybolursunuz. Asıl murakabe odur. Ya da Allah'ın yarattığı bir sanatın, bir eserin karşısında durduğunuzda, örneğin Kabe'ye bakarsınız, Kabe'de kaybolursunuz. Trans değildir bu. Bu cezbe-i ilahidir. Haluk Nurbaki Üstad, Allah şefaatine nail eylesin, şöyle der: Muhammedi ceryana tutuldun der. <laughs> Kendisi böyle tanımlıyor. Haluk Nurbaki ismini bir yere yazın, lütfen araştırın ve gruptan arkadaşlarımız kitaplarının örneklerini size göndersinler. Kitaplarını naçizane edinin. Allah'ı nasıl bilirsin, Resulullah'ı nasıl bilirsin ve yakında üçüncü kitabı çıkacak, İnsanı nasıl bilirsin diye. Haluk Nurbaki bir üveysi, Allah dostudur. Sağ hayatındayken onkolog, bir tıp, tıp hekimidir. Çünkü ben artık her derste e, vazife oldu. E, Haluk Nurbaki Hoca'yı insanlara tanıtıyorum, söylüyorum. Artık hepimiz dost olduk burada. Normalde ben bu kadar isim zikretmem. Şunu okuyayım, bunu okuyayım demem. Arayın bulun derim her seferinde ama siz artık aile gibisiniz yani. O yüzden söylüyorum Haluk Nurbaki Hoca'yı. Onkologtur. Çok ciddi bir tıp hekimidir. Kalbe dair yaptığı ameliyatlar esnasında gördüğü görüntülerde nasıl Allah yazdığını falan anlatır. Videoları vardır. Bakın. Şimdi Haluk Üstadımız bir tarafta dursun, himmeti devam ederek bir tarafta dursun ve şey der o. Ceryana tutulmak der bu hale. Odada iki tane kişi birbirlerinin gözlerinin içine bakarak günlerce, hatta öyle ki kapıya Hazreti Mevlana'nın eşi yemek bırakırmış, günlerce o yemek orada durmuş. Yemeden içmeden kesilir bir hale dönüyor. Ve daha sonra odadan çıktıktan sonra odaya giren insanlarla çıkan insanlar arasında yüzde bir milyon fark var. Hani biz böyle diyelim de rakam vermek ne derece doğru bilmiyorum ama farkı anlayalım diye söylüyorum. Şems eski Şems değildir. Hazreti Mevlana'nın artık gözlerinde nuru parlıyordur. Sorularının cevaplarını almıştır. Karşı tarafta sorularının cevaplarını almıştır. Şems ara ara kıskançlıklardan dolayı, insanların kıskançlığından dolayı terk eder. Hazreti Mevlana'yı bırakır ve gider. Bir keresinde öyle bir gider ki artık Hazreti Mevlana vuslata düşer.
Ve Selahattin Zerkubi'yi çağırıp sarığının arasından kağıdı uzatır ve on sekiz beyit orada yazılıdır. Oradan sonraki bütün mesnevi öykülerini, yani Kur'an'ın tırnak içinde işari tefsirini, yani tasavvufi tefsirini, mana tefsiri, Mesnevi Şerif budur. Selahattin Zerkubi ve diğer yarenleri yazmaya devam eder. İlk on sekiz beytin ilkini Selahattin Zerkubi anılarında şöyle anlatır. Baktığımda yemin edebilirdim ki cennet o an Hazretin ayaklarının önüne açıldı ve tekrar yemin edebilirim ki cemali gördüm ve kayboldu. Bişnev'den söz ediyor, o, o beyitleri okumaktan söz ediyor. Artık nasıl bir Resulullah cereyanına tutulduysa Selahattin Zerkubi, <laughs> artık cereyan diyeceğiz bu akşam bol bol belli. Ve şöyle yazmış Hazreti Mevlana: Bişnev inney çün şikayet mi künet, ez cüdai ha hikayet mi künet. Yani Türkçesi, Farsçasını okudum, Türkçesi. Şu neyin nasıl şikayet etmekte olduğunu bir dinle. Onun feryadı, ayrılıkların destanı, hikayesidir. Bakın yalın bir dille okuduğumuzda hiçbir şey ifade etmiyor gibi. Geçen sefer değinmiştik ama bu sefer tekrar buradan değinmek öyle icap ediyor. Hazreti Allah Kur'an-ı Kerim'de oku emriyle başlatıyor. Oku. Yani ikra. İkra sadece oku demek değil. İkra, davet et demek. Aynı zamanda davet, çağır. Tıkandığın yerde Allah'ın gücünü çağır. Tıkandığın yerde Allah'ın sıfatlarını davet et. Daraldığın yerde Allah'ın sıfatlarıyla Allah'tan iste. İkra, oku. Hem bir okuma fiilidir. Hazreti Resulullah sorar Cebrail'e, neyi okuyacağım? Sıkar sıkar bırakır, sıkar sıkar bırakır. Kendi kitabını okuya kadar getirir o işi. Oku, bu alemi oku. Bu rüya aleminin manasını yap, tevilini, tefsirini yap ve insanlara anlat. Oku. Bize de şöyle bir emir gelir buradan. Yaşadığımız hayatın bir rüya olduğu bilincini her ne kadar idrak edemezsek de bir rüyadır. Ve rüya olan bu hayatın manasını tefsir etmek bize düşer. Ve kitabı sağ elinden alacak olanlardan olmak gibi bir derdimiz de varsa, kitabı da biz yazacağımız için okuduklarımızı yazacağız. Yani deneyimlerimizi yazacağız o kitaba. Ve Allah soldan almamayı nasip etsin, sağdan almayı nasip etsin. Malum soldan almak büyük tehlike. Peki o kitapta ne yazacak? Sizin kişisel deneyimleriniz, Günahlarınız, sevaplarınız bir tarafa, onlar da şüphesiz yazacak ama orada Allah'la kurduğunuz bağ, alt metinde kendinle kurduğunuz ilişki nasıl? Kendinizle nasıl helalleştiniz? Kendi kul hakkınıza tecavüzünüz ortadan kalktı mı ve başkalarının kul hakkına girdiniz mi? Kendini bilmeyi yazacaksınız o kitaba. Ne kadar biliyorsanız o miktarcı yazacaksınız o kitaba. Ve diyecek ki o gün sana sorulduğunda oku kitabını. Hesap günü herkes Kur'an okumayacak hesap gününde. <laughs> Kendi kitabına yazdıklarınızı, yazdıklarımızı inşallah. Çok amin. Değil mi Neriman Hanım? Çok amin bir şekilde kendi kitabımıza yazdıklarımızdan Allah'ın izniyle okuyacağız. Allah-u Zülcelal şöyle diyor, oku. Allah'ın sevgili bir kulu, Allah'ın halifetullah olmuş sırlı bir velisi şöyle diyor, dinle. Biri oku derken biri dinlemeye davet ediyor. <coughs> Dinle. Dışarıdaki seslerimi dinleyeyim, dinle diyor. Dışarıdaki bütün seslerden diyor mada gönül sesini duymandır, dinle. Ve diyor bişnev, B, B'nin altındaki noktanın edebiyle dinle. Allah'ın sesini her şeyde duyarcasına dinle. Allah'ın kuşatıcı bütün seslerini, dikkat edin yalnız bütün seslerini, sesini demedim. Yapraktan kendini gösterdiği sesini, affınıza sığınırım köpek ulumasından kendini gösterdiği sesini, lütfen cümleyi düzgün anlayalım. Köpek ulumasından, bazı şeyi bazı şeyle karıştırmamak için bunu altını çizerek söylüyorum. Topraktaki karıncanın yürüyüşünün sesini dinle, bütün sesleri dinle. Dinledim, ne yapacağım? Bu seslerin hepsi diyor senin gönlüne ait. Dinle. Bu karmaşıktan, bu karmaşadan, bu çoklu sesten ayırt et. Hakkın sesi gönlüne inmişçesine dinle. La teşbih, vahiy gönlüne düşmüşçesine dinle. Ve o gün Cebrail gelip seni sıksın ve sana desin ki oku. Bu şekilde dinle. Bişnev diyor, dinle. Dinledikçe diyor, parantez, dinlenmiş olursun. Dinledikçe din sahibi olursun.
Esrar burada nerede? Sır burada nerede? İşitmekte değil, dinlemekte. Diyeceksiniz ki işitme olmadan dinleme olmaz. İşitmek ayrı bir fiil diyor Hazreti Mevlana. Eşeğin de kulağı var diyor. Affınıza sığınırım. Kamil insan diyor dinler, dinledikçe de diyor kulağından gebe kalır. Kamil insanı diyor sözü diğer kulları kulağından, hepiniz bayan ağırlıklısınız, affınıza sığınırım ama Hazreti Mevlana böyle söylüyor. Kamil insan diyor müritlerini, evlatlarını diğer diyor ahalideki yani sokaktaki insanı kulaktan gebe bırakır diyor. Çünkü diyor neyin sesi diyor insanın kulağından içeri girer. O da diyor kamil insanın sesidir zaten diyor. Dinle diyor. Kendindeki çelişkileri, geçmişini, gelecek kaygını, her şeyi bir tarafa bırakarak dinle ki şu anda olduğunu, anda olduğunu, İbnül vakit olduğunu, vaktin çocuğu olduğunu bilene kadar dinle. Ve diyor dinlemek eylemsizlik değildir. Aksine en büyük eylem sessizce diyor oturup Allah'ın sesini duyarcasına dinlemektir. Allah'ın sesini diyor duya duyana kadar diyor sessizce oturup beklemektir. O yüzden murakabe. Murakabenin en derin hali. O ses gelene kadar o halde kalmak. Peki dinledik, bütün seslerden ayırt etmeye başladık. Sesleri ilk önce yargılamadan dinledik. Her birini hakkın çoğul sesi olarak gördük, dinledik. Daha sonra diyor Hazreti Mevlana dinleyi tekrar vurgularken bişnev, şikayetlerini bıraktığın an diyor, ayrılıkları bıraktığın an diyor, asli vatanını hatırlarcasına dinle. Ve orayı özlercesine dinle. Ve bil ki diyor bütün kaygın, kederin, gamın ana vatandan kopup gelmenle alakalıdır diyor. Ana vatanda Allah'ın huzurundan kopup bu dünyaya düşmektir. Nüzul etmektir, inmektir. Ama bir şey söylüyor. Ben diyor, biliyorum ki diyor Hazreti Mevlana, yaratılan, gönderilenler aslında şereflidirler. Kalanlar da bir o kadar şereflidir ama diyor, gönderilenler seçkindirler. Çünkü onlar diyor gizli hazineyi aramaya geldiler.
Halife, Allah'ın halifesi olmak, halifetullah olmak şu demektir. İlginç bir cümle gibi gelecek ama üzerine araştırın. Halife, Allah'ın işlerini kolaylaştıran demektir. İşine ortak olan demek değildir. Halife, makamına bağlı olduğu kişi adına, kurum adına, ilah adına hareket eden demektir. Her birimiz bir halifeyiz ve halifetullah'ız. Özümüzle barıştığımız an bu misyon bize yüklenir ve biz Allah'ın işlerini kolaylaştıran birer nefer oluruz. Burada bir gömme yapacağım. IŞİD gibi pezevenkleri ve diğer şerefsizleri asla kastetmiyorum. Allah onları bildiği gibi yapsın. Buradaki halife, Allah'ın işini kolaylaştırmak, bir karıncayı bile yeri geldiğinde ezmemek, La ilahe illallah derken birinin gırtlağını kesmek demek değil. O eller bir gün ters döner, İnşallah yakındır da, o ayrı. İşleri kolaylaştırmak demek şudur. Hazreti Peygamber Aleyhisselam şöyle buyuruyor, kolaylaştırın, zorlaştırmayın diye bir hadisi var. Allah adına hüküm biçmek halifelik değil. Allah adına yargılamak halifelik değil. Allah adına küçük görmek halifelik değil. Doğruya doğru, yanlışa yanlış diyebilmek halifelik. Onun saçı açık, onun bilmem neresi açık, onun şurası var, bu, bu, bunlar bizim işimiz değil. Bunlar Allah'ın işi. Hazreti Mevlana diyor ki, dinle ki bütün renkler tek bir renge dönene kadar dinle ve baktığında renk ayrımı yapmadan dinle diyor. Ve öyle gör diyor. Çok renkli olmasını kabul ediyor ve hepsinin asıl kaynağının Allah olduğunu biliyor ve bunu, bunu söylüyor. Ve diyor asli vatan, bak diyor kopup geldiğin o asli vatan var ya, hatırlıyor musun diyor oraya dair bir şey. Bizi gönderirken unutturdu. Aslında biz hatırlıyorduk. Ne zaman ki akıl baliğ olduk, unuttuk. Eskiler şöyle derdi. Rahmetli anneannem de öyle derdi. Ergenlik çağına girince ilk günahını işlemiş olursun. <laughs> Hani ergenlik çağına girince delikanlı oluyorsun veya işte genç kız oluyorsun ya. Ondan sonra ilk günahını o zaman işlemiş olursun. Eyvallah. Doğru da söylüyor belki. Ama ergenlik çağına kadar hepiniz şöyle bir tefekkür edin, bir düşünün. Ne gibi rüyalar görüyordunuz? Mutlaka çok derinlikli, uçmalı, gezmeli rüyalarınızdır onlar. Vatan hala hatırlanıyordu yani.
O vatana doğru gidiş gelişler devam ediyordu. Çünkü daha psikologlar da psikiyatrlar da bilir. Cinsel döneme geçildiğinde ergenlik zamanında bir kafa karışıklığı olur böyle şiddetli. Erkeklerin sesi kalınlaşır, bayanlar bir tuhaflaşır hani böyle. İşte orada artık bir şeyler oluyor. Dünyalaşıyoruz, dünyevileşiyoruz artık mecbur. Hani buraya aitiz çünkü. Ama onun öncesine kadar rüyalar bir değişik olur, haller bir değişik olur. Hazreti Mevlana diyor ki sübyansın. Allah'ın sübyanısın. Gece diyor Allah seni emziriyor, süt içiriyor, gezdiriyor ve seni diyor yatağına geri bırakıyor. Sen diyor vatanını hatırlayansın. Ne oluyorsa işte bizim o. <laughs> Sonra Freud'a bağlamayalım şimdi, bir kafamız karışıyor bir yerlerde. Olsun. Ve Hazreti Mevlana dinle derken diyor ki tezekkür et. Hatırla. Şöyle bir soru sorayım size. İnsan bildiği bir şeyi hatırlamak ister değil mi? Daha evvel yaşadığı bir şeyi hatırlamak ister. Neden Hazreti Allah Kur'an-ı Kerim'de tezekkür et, tezekkür et, tezekkür et diye emir veriyor? Hazreti Mevlana derslerinde, Mesnevi Şerif'te tezekkür, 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 İbn Arabi tezekkür, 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 Ahmet Yesevi tezekkür, Niyazi Mısri Hazretleri tezekkür. Velilerin hepsi, Allah'ın adamlarının hepsi, Allah'ın işlerini kolaylaştırmak için ki onlar veli olduğu için artık Allah'ın işlerini kolaylaştırıyorlar. Yani kul oldukları için. Kul, kul. Yani illa keramet göstermek gerekmiyor veli olmak için. Kulluğu kabul etmiş. Emaneti sırtlanmış, sahiplenmiş. Her biri diyor ki tezekkür et. Hem ibadet diyor hem de diyor ki hatırla. Olmayan bir şeyi Allah hatırlamamızı istemiyor. Olan bir şeyi hatırlamamızı istiyor. Diyor ki, vatanı aslide huzurumdaydınız. Ruhumun, ruhlarımın değil, ruhumun size üfledim ve gönderdim. Ruh tektir çünkü. Parçalar yoktur yani. Defalarca siz biliyorsunuz artık. Üfledim. Burayı hatırlayın diyor. Üflemeden evvelki halinizi hatırlayın diyor. Şimdi biz niye hatırlayamıyoruz biliyor musunuz? Bedeni hatırlıyoruz ısrarla. Bedensizliği hatırlayamıyoruz. Soyut bir varlığın varlık oluşumuzu hatırlayamıyoruz. Çünkü soyutu hatırlamak bizim için çok zor. Peki Allah neden bu soyutu hatırlamamızı istiyor ısrarla? Tezekkür et.
İbn Arabi Hazretleri diyor ki kolay, siz diyor işi çok zorlaştırdınız. Yüzünü bile diyor ayna yokken göremeyen sen, bedenine bile diyor yukarıdan aşağı bakan sen. Nasıl oldu diyor bu bedenin patronu zannediyorsun ki kendini. Kapat gözünü diyor, onun huzurundasın. Ben bu sözünü duyunca şöyle demiştim. Tabii Hazrete göre kolay yapması. Gel bir de Sedat'a sor demiştim. <laughs> Gözünü kapat, bedensizliğe bürün. Oo. Hele hele benim gibi biri yani. Yani yirmi küsürlü yaşlarda sorgulamanın dibini yapan bir adam olarak söyleyeyim. Hani yoldayım yine sorguluyorum o derece. Çok şükür gitti. Görevini tamamladı. Yüzümüz ayna yokken göremiyoruz. Bir başkasının yüzünü görebiliyoruz. Bir başkası da bizim yüzümüzü görebiliyor. Bu cümlemi yanlış anlamayın. Hepimiz yüzsüzüz aslında. Kendi yüzümüzü göremiyoruz ama bedenimizin diğer uzuvlarını görebiliyoruz. Fakat ilginç bir şey var arkadaşlar. Sadece ön cephemizi görebiliyoruz. Biraz zorlarsak arka taraflarımızı falan görebiliyoruz. Allah her şeyi geride bırakın. Nokta nokta ayeti kerimesini bu kadar güzel bir bedende izah edebilir. Göremiyorsun ki arkanı tam olarak. Geçmişi geride bırak diyor. Her dem yeni bir şendesin diyor. Yeni bir adımdasın. Sizleri tenzih ederek söylüyorum. Biz ne kadar çok geçmişin esiriyiz ya. Ön tarafımızı görüyor olmak, geleceği görmek değil, şimdiki ana odaklanmamız için. Çünkü diyor ki gelecek kaygısı kulluğa, kulluğunu kabul etmiş için diyor çok azdır. Bilir diyor benim ona geleceğini sağlayacağımı. Yeter ki diyor bana güvensin, inansın. Ve Hazreti Mevlana şöyle diyor. Ez cüdahiya hikayet mikünet. Onun feryadı, ayrılıkların destanı. Bakın, geçmişi ve geleceği eğer şimdiki ana taşırsanız, şimdiki anda var olursanız, sizden öyle bir feryat sesi çıkacak ki, vuslatınız dağı taşı öyle bir aşacak ki, o zaman tezekkür ettiğinizde, gözünüzü kapattığınızda hatırlayacaksınız. Nereyi? Huzur ilahide Allah ile aşk ettiğinizi, muhabbet ettiğinizi hatırlayacaksınız. Ya adamın tüyleri diken diken oluyor değil mi? Biz çünkü çok geçmişi sırtımızda, gelecek kaygısını da önümüzde, asla şimdiki anda kendimizi tutamıyoruz. Tutabilenlere aşk olsun, helal olsun. Bir iki saniyelik anda kalmalar değil. Allah'a güvenen o anda kalmayı da becerir. Çabamız, gayretimiz şüphesiz bu. Yapamıyoruz diye güvenmediğimiz anlamı çıkmasın, biz acemiyiz.
Hazreti Mevlana'nın buyurduğu gibi sübyanız. Yapacağız. Allah'a inanıyoruz ve yapacağız. Olacak. Nokta. Çabalayacağız. Az çok değil. Yapacağız. Bitti. Böyle öğrettiler. Sırtımızda geçmişin kamburu, önümüzde geleceğin korkusu. Böyle öğrendik. Yapabilecek bir şey yok. Tövbe ettik. Cahiliye dönemimizi bıraktık. Yapacağız. O ana girdiğimizde ve o anın içinde, o huzurda hep, onun huzurunda olduğumuz bilincini bu dünyada yaşayabilirsek ki, vallahi oradayız. Beden burada. Diyor ki öyle bir feryat çıkacak ki sizden. Dağlar taşlar kıskanacak, emaneti keşke ben alsaydım diye. Hani korktular almadılar ya. Çünkü sizden çıkacak o feryat var ya, bütün günahlarınızı döküp yakacak. Tertemiz olacaksınız. Gerçek tövbe o anın içinde hep huzurda kalmak demek.